Arkadaşlar, bugün de burada ahırımızdayız. Burada keçilerimiz, koyunlarımız ve ayrıca da küçüklerimiz de var. Arkadaşlar, bu iki buzağımızın, yok ay pardon, oğlum, ay iyice karıştırdım ben. Kuzularımız aynen. Kuzularımızın annesi rahminin dışarıya çıkmasından dolayı rahminin dışarıya çıktı ve bu yüzden öldü. Yani kesmek zorunda kaldık. Ve bu keçinin de yavrusu, hatta ben bir tane daha video çekmiştim bu keçinin yavrusu ile ilgili. O keçinin yavrusu da maalesef öldü. Arkadaşlar, şimdi de bu keçimiz bu küçük kuzularımıza süt annelik yapıyor. Burada da iki tane oğlağımız var. Bunlar aslında 300'dü arkadaşlar. Bu ikisi çıktı arkadaşlar. Yani doğum anında. Bu gerçek anneleri. Doğum anında çıktılar bu ikisi. Sonra başka bir gün gelirken de ben bir tane kuzuyu yerde yatarak, yani öldü bir şekilde buldum. Ve yani babamlara seslendim, yanındaydı babamlar da. Zaten. İşte öyle. Ve sonra da meğersem bunların ikisi de ölmemiş. Arkadaşlar, bunların ikisi de ölmemiş. Meğersem hayattalarmış. Ölen kuzu da başka bir kuzuymuş ve annesinin kendisi doğurmuş. Yani kendisi yapmış onu da. Kendisi doğurdu. Böyle bir şeyimiz var. Erkek olanınki Napolyon, öbürünki de altın çiçek. Burada da yemeklerini yiyorlar. Tatlı mısın sen? Atımız, eşeğimiz ve